Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizzaya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Oyun bu arada gerçekten güzel. Bağımlılık bile yaptı neredeyse. Sarıyor bayağı oyun. Arkadaşlar, bunu artık bir seri haline getireceğiz. Yani 10 bölüme kadar uzayacak. Biz daha dönem efsanesi bitiremedik. Onu da yarın belki atabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi biz hemen buradan pizzamıza gireceğiz. Siz videoya like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu eskiden hep yanlış söylerdim. Artık doğru söylüyorum ama bir karışıklık oldu. Evet arkadaşlar, pizza oyunumuza girelim. Ben size şey dememiştim. Bu oyunda dönem efsanesine benzer gibi. Evet arkadaşlar, yani bakın bu kadar malzeme bile alabileceğiz daha bizim. Arkadaşlar, bir de müşteriler NPC gibi. 9. gün. <coughs> Biraz öksürme zorunda kaldım. Arkadaşlar, masa falan aldım birkaç tane. Evet, haberler yine başlıyor her zamanki gibi. Öte yandan pizza altın oran hakkında uzun zamandır bir tartışma içinde. Altın oran gerçekten var mı yoksa ne oğlum? Sponsorumuz Kadir'in Kilitleri. Kilidimizin olmamasının eşyalarımızı bedavaya dağıtmaktan farkı yok. Her iki durumda bizi arayın. Kadir'in Kilitleri her yerde, her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Bu da bizim iyi pizza, güzel pizza sloganımız. Bizim 8 elmasımız var sadece. Biraz para kasacağım. Bunu sulayalım. Dükkan böyle. Ya yürü git lan. Şerefsiz, yürü git buradan. Yürü git oğlum. Sinirimi bozma benim. Evet arkadaşlar. Bugün hava güzel, müşteri gelmiyor. Laktoz. Laktoz mu, öyle bir şey mi var? Peynir hariç her şeyi iki ipucu. Sucuklar, patlıcanlar ve sos. Sucuk, patlıcan ve sos koyacağız. Bir de iki dilime vereceğiz. Tamam. Sucuk, patlıcan, sos. Şimdi hamurumuzu yapalım. Sucuk, patlıcan, hepsi olacak arkadaşlar işte. Yani peynir demedi ama. Koyuyorum. O ses bu arada fırından veya şu şeyden geliyor. Bu patlıcan, buna meyve diyorlar galiba. Evet. Bu arada müşterilere az şey koyacağım arkadaşlar. Çünkü biraz da bizim paramız gidiyor. Bak, bunu yeni almamız lazım. Arızalanıyor bu. Müşteri memnuniyeti şu an 57. Hadi çık artık. Bu arada peynir istemedi herhalde ya. İstemiş miydi? Yok ya. İki dilime böl demişti. O zaman iki böyle iki yok, yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar. Onu iki dilime bölemedim bak.
Eh, olmuş anca. Ya ne diyorsun ya, bir yürü git. Ama bence çok güzel olmadı ama bence iyi. Evet, tahıl yok, acı yok, iki kere fırından geçir. Ne anlamadım bak. Yani tahıllı şeyler karnım ağrıtır. Her şeyden olur ama kepekli hamur veya mısır olmazsa iki kere kere. Arkadaşlar tahıllı şeyler ne bilmiyorum. Peynir, sucuk, patlıcan ve sos. Çok pişmiş bu kadar. Peynir, sucuk, patlıcan. Hepsinden olacak arkadaşlar. Ne istiyor ki bu? İki kere sadece geçireceğiz. O kadar. Bak bol koyuyorum size bak. Bu kıyamı unutmayın. Bol bol koyuyorum bak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Eskiden bunlar çıkıyordu. Onlar da şimdi çıkmıyor. İki kere geçireceğiz ama arkadaşlar bunu. Şimdi bunu bir hızlandıralım mı? Yok. Gerek yok ya. Burada bir arızana bunu hızlandıracağım. Şimdi iki kere fırından geçireceğiz bunu. <coughs> Bazen öksürüyorum arkadaşlar. İki kere fırından geçti. Kaç dilim demişti? 4 dilime böleyim. Hatta 8 dilim olsun. Tamam. 8 dilim yaptık. İnşallah beğenir. Biraz kaymış. Sorun yok ama. Tamam. Evet. Kaymadı bence ama. Müşteri gelmiyor. Heh. Sadece o var. Bir pizza alabilir miyim? Şimdi 5 dolara ben buna sucuk koymam. Peynir tam bu kadar. Bir tek peynir istiyor o zaman. Arkadaşlar yani ne istediğini anlayamadım. Peynirli pizza vereyim direkt ben buna. Çünkü başka ne vereceğim ki daha? Şu an müşteri memnuniyeti 100 kaça kes demedi. Böyle yarıma böleyim arkadaşlar, vereyim yani. Al. Bu kadar sos olan bir pizzayı nasıl... Oğlum sos bile koymadım, ne diyorsun ya? Allah Allah. Sos yok ki arkadaşlar, siz de gördünüz. Sos olan diyor. Bana biraz sosisli. Abla bu ne? Abla benden daha büyüksün ya. Sorun değil, eminim yakında sosisli gelmiş. Evet abla gelecek ya. Sosisli alacağım arkadaşlar ya. Sosis alacağım biraz. Biraz para biriktireyim de. İki pizza istiyorum. Şeyli olsun. Şu mor salatalıkların hepsini 4 dilime böl. Hepsini ekstra çıtır yap. Tamam. İki tane istiyor. Tamam anladım. İki tane pizza. Tamam çok kolay seninki. Şimdi peynir bu arkadaşlar, bu sosla peynir illa oluyor her pizzada. Yani herhalde böyle bomboş bir pizza istemedi. Bundan iki tane yapacağız ve de fırından çok gelecek. Sucuk falan istemedi. Bundan iki tane daha yapacağız. Şimdi yine sosumuzu koyalım. Peynirimizi de koyalım. Yine tekrardan bunları koyalım arkadaşlar. Bak bol koyuyorum, bu kıyamı unutma. Şimdi bir dakika, bunu ikinci kez fırından geçireceğiz.
Abi illa onun geçmesi mi lazım? Tamam arkadaşlar, şimdi ikisini koyduk. İnşallah makine arızalanmaz. Bu makineyi acilen değiştirmem lazım arkadaşlar benim. Makineyi değiştirmem gerekiyor. Baksanıza arızalandı. Evet. Şimdi bunu iki kez geçireceğiz. Daha öyle bir şey de var. Daha müşteri gelmeyecek büyük ihtimalle. Şimdi 4 dilim demişti. 1. Ha, bu da 4. Tamam. İkisi de 4 dilim olacak. Bu pizzayı beğenmezsen sen beni kıskanıyorsun. Bak bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bence beni kıskanıyor bunu beğenmezse. Çok güzel pizza yaptım. Bunu beğen yani. Bunu beğenmezsen ben bu oyunu oynamam. Biraz yamuk oldu ama işte. Yapacak bir şey yok. Tamam, iki pizzamızı da aldık. Bu pizza insanlara tavsiye edebilirim, evet. O Ali Cent'in pizzasını geçeceğiz. Hadi bakalım. Toplam kar ne kadar? 16. Biraz az. Biraz arkadaşlar az koymamız lazım malzemelere. Bu arada şöyle bir taktik var. Reklam görünce çıkıp giriyorum ve tekrardan. Evet arkadaşlar, sosisliği artık alacağım. Sosis tamam artık. Bu et de olabilir de. Başka bir şey alamıyorum. Mesela bunlar var. Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet, haberlerimize bakalım. Değişik haberler var. Yeni pizzacı birkaç haftadır faaliyette. İşte lokal bir bakış herhalde benden. Allah senin belanı vermesin. Ağzına sıçayım senin. Ya arkadaşlar diyor ki ekmeğe ketçap sürün, aynı tadı yakalayabilir. Allah senin belanı vermesin. Ağzına sıçayım senin. Bir başka haberimizde evsiz barının pizza kutuları içinden çıkan küçük masalarda kendi ev yapmasından sonra pizzanın popülerliği evsizler arasında artıştı. Arkadaşlar bu ne ya? Yuh. Sponsorumuz Osman'ın sandalyelerinden koltuğumuzu deneyince keyfiniz yerinde. Bunların her şeyi pizza. Her şeyi. Yeni bir araştırma. Bak kullanma fırıncıları kullanmaya. Tamam hadi geç geç. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Elinde de oyuncak var bir tane. Evet arkadaşlar, daha da geliştik ama o şerefsiz yüzünden dükkan batacak. Bunu sulayalım. Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi. Tamam. Aa, bedava para verdi çocuk bana. Selam kanka. Bugünün pizzası sosisli ve sucuklu. Sosisli ve sucuklu istiyor arkadaşlar. Tamam bakalım. Evet, bunların üstüne koyacağım, tamam. Hamurumuzu açalım. Bunlar iki tane olmuş bu arada. Şimdi sosumuzu koyalım arkadaşlar. Peynirimizi koyalım. Ve bunun üstüne hemen sucukları yerleştireceğim. Bayağı bir bol koyuyorum bak. Aslında az koymamız lazım. Bundan sonra az koyacağım hepinize. Evet, şimdi bunların üstüne bunları yerleştirebilirim.
Biraz fazla oldu ama yapacak bir şey yok. Bayağı bir bak, bunu beğenmezsen çok kötü olur. Burada hamurlarımızı açalım da arkadaşlar bunlar kalsın. İlla sos oluyor. Bu sosu direkt yerleştireceğim. Peyniri de koyalım. Bunlar zaten illa oluyor. Ama istemezse makine arızalanacak bir yere. Evet. Devam edelim. Şimdi pizzamızı kaç parçaya böleceğim demedi. 4 parçaya böldüm. Vereyim arkadaşlar bunu. İnşallah beğenirsin. Bu dünyanın en güzel pizzası. Evet, en güzel pizza. Ali Cend'in pizzasından daha iyi olacak bunlar. O şerefsiz. Efsaneye göre günlerden bir sosisli ve sucuklu bir sipariş verilmiş. İşte o gün bugün. Arkadaşlar şu an hepsi seviyor ha. Sosisli ve sucuklu. Tamam. Yine sosis, yine sucuk. Yine sosis ve sucuk. Şöyle. Bu arada şeyler istemiyorlar o meyveden. İşte patlayacağım mı ne artık. Evet. Bunu koyalım. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Yani 29 lira paramız var. Yeni şeyler alacağım. Mesela 35 liraya tekrar bir dükkanı geliştireceğim ama ben ilk önce bu fırını bir şey yapacağım. Bu fırını yenileyelim bence. Ya buradan ne istediğine bakabiliyoruz. Kaç dilime böleceğim demedi, ben bunu 4 parçaya bölüyorum istemezlerse. 4 parça yapıyorum arkadaşlar söylemediklerinde. Sırada insanların yemekleriyle damak tadımın ayarlarını kaçırmayı pek sevmem ama bu yüzden. Evet, fevkalade nasıl okunuyor? Evet şimdi arkadaşlar burada başarım var. Bunları alalım bir. İlerlemeler işte. Nasıl çıkıyor böyle? Bak kedi. Aa, burada değişik şeyler var. Aa arkadaşlar burada şeyler davet falan yapıyor. Oha, yine dükkana bakıyoruz. Evet arkadaşlar böyle değişik şeyler var. Ben bunu harcamayacağım bu arada para. Nasıl çıkacağız bunu? Ha, tamam. Görev. Bunları alalım arkadaşlar. 31 liramız oldu. Çok güzel bir fiyat. Pizza hakkında kötü bir espri duymak iste. Tamam be. Lan yürü git. Şerefsiz ya. Allah Allah. Hiç mantarlı göremedim. Pizzayı mantarlı koyuyor musunuz? Hayır. Bu gece mantarlı almayı unutma. Evet arkadaşlar şu an mantarlı alabiliyorum. Sossuz sosis. Çok sos ve sosis olmuş. Sossuz sosis.
Ne anlamadım bak. Sosis ama Ha tamam. Sosis olacak ama soslu, tamam. Evet şimdi bunu ben sana direkt yapacağım, böyle bir şeyleri vereceğim ya, Allah Allah. Sinirim bozma benim. Öyle böyle direkt vereceğim ya. Her şeyden koydum. Karışık bir şey vereceğim. Vallahi ne dedin tam anlayamadım. Böyle vereyim arkadaşlar. Müşteri memnuniyeti bayağı düşecek. Bunu beğenmeyecek kesin. Çok karışık şeyler yaptın demezse yok artık. Burada ne var? Burada tamam. Çıkma dur çıkma. Çıkma. Ha. Vallahi çıkarsa tüm param gider. 47 lira kazandık. Hepsi giderdi vallahi. Orada dilime böl dememiştik. Yine 4 parçaya bölüyoruz. Karışık bir şeyler yaptım ama. Arkadaşlar sanat eseri yapacağım bir tane. Herkes buradan istediği dilimi alabilir. Böyle değişik bir şey yapayım mı? Artık şey de yapacağız. Yani böyle kendimiz biraz bir şeyler yapalım. Bu pizzayı adamlar kesin beğenmez. Beğenmez, çok güzel derse. Evet arkadaşlar bir şeyler yaptım böyle. İtalyalılar görse beni öldürür. Bu başkasının pizzası mı domates sosu mu? <laughs> Arkadaşlar çok kızıyor. Neyse. Diye adam geldi. Seni soyacağım ay pizza. Ne diyorsun? Aa soydu lan. Dükkanı soydu bu ha. Benim param gitti mi? Allah senin belanı vermesin. Ulan onu al bir bizi soydu ya. Neyse. 3 liramız kalacak. Ne güzel, çok fazla param kalacak. Allah senin belanı vermesin hırsız. Hırsız, senin gibi hırsızım ben. Neyse arkadaşlar mantarlıyı alacağım. Mantarlı pizza yapalım. Ama dur bir dakika, tamirat, fırın tamiratı yapacağız. Bir de mantarlıyı alamadık hala. Neyse diğer gün mantarlıyı alacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar ben bunları geçiyorum ya. Bunları şeyini hiç şey yapamam vallahi. Reklamlar çok uzun. Evet yağmur yağıyor. Çok güzel bir hava var. Yarından bölünmüş bir klasik etli, yarıdan bölünmüş. Bölünmüş. Şimdi klasik etli alabilir miyim? Yarıdan ne diyor? İki büyük dilime. Peynir. Sos. Sucuklu bir de. Et falan istemiyor. Bunu ikiye böleceğiz öyle, tamam.
Ha, yamuk böldüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Çöpe atmam tabii ki de pizzayı. Nasıl, sosis mi istemiştin? Ha, sucuk değil de sosis istemiştin. Efsane göre günlerden biri sosis ve sucuk ve pizza siparişi vermiştir. İşte o gün böyle. Sucuk ve sosis. Çok güzel bir pizzacıyım bence. Ama bunlar benim pizzalarımı beğenmiyor. Bence çok güzel bir pizzacıyım arkadaşlar. Siz biliyorsunuz ne kadar iyi oldum. Şimdi buraya bir iki tane hamur açalım. Hamurlarımız kalsın burada. Bu oyun bu aralar popüler oldu ya. Dörde böleceğim. Kaç dilime böl? Bir dilime böl demedi ama. Evet, al. Evet. Tamam. Beğendi herhalde. Yok. Hot dog yok arkadaşlar. Hiç mantarlı göremedim. Pizzaya mantar koyuyor musunuz? Tüh, mantarlı en sevdiğim şeydir. Keşke de mantar alsın da fırın bozuldu ya, ne yapayım. Sosisli pizza, sosis, peynir de olmazsa olmaz. İki kere fırın. Sosis ve peynir. Tamam. Sosis hangisi? Sosis şu değil mi? Tamam. Şimdi sos herhalde yine koyacağız. Ya tek peynir koyayım ya. Ve bundan dedim. Biraz küçük, bunlardan çok koymuyorum. Bir dakika, sos koyabilir miyim? <laughs> Fırında bir şey yok. Şimdi 10 lira kazanmamız lazım bizim. İnşallah beğenirsin bunu. Böyle olması lazım. Bu kadar sos olan bir pizza. Lan ben sos demedim. Sos bile koyamadım ya. Ne değişik insanlar. Selam evlat. Oğlum Benjamin bana dükkanınızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Merhaba. Bu arada benim adım Jamison. Ama herkes Jamie der. Tamam. Sanırım oğlum peyniri.
Bunu bir yarım olarak düşünürsek şuradan yarısı da sucuk sos koyayım hadi. Azıcık sos koyacağım. Azıcık, gerçekten azıcık. Bunu beğenir ya herhalde. Beğenir bence arkadaşlar. Bence güzel oldu. Böyle istedi ya herhalde. Ya anlayamayabiliyorum. Ben daha çocuğum. O şerefsiz çocuk var ya. Ha, bunu ikiye bölmemiz lazımdı. Şöyle ortadan bölmemiz lazımdı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oyunu oynadık. 11. gündeyiz. Saat 10. Abi toplam kara bak, hiç kar edememişiz. Arkadaşlar bundan sonra bayağı az koyacağım malzemeleri. Bir tamam diyeyim bakayım. Bunu hemen geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz farklı oyunlar da oynayacağız tabii ki de. Ama arkadaşlar ben şimdi burada tamirat kısmında hala bir şeyler yanıyor. Kilit almam lazım benim. Kilit alacağız. Mantar alacağız. Bir de arkadaşlar artık bir şeyler alırız. Şu altın varaklı kutu falan diyor. Cam. Kedi açık İspanyolca açık tabelası var. Bunlara bakacağım. Kedi açık tabelası alalım bir tane. Kargoda. Tamam arkadaşlar, bu gelecek zaten. Arkadaşlar yani bugün iyi pizza güzel pizza oynadık. Gerçekten oyun çok güzel, bağımlılık bile yapıyor. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Like olmayı da unutmayın. Bay bay.